ya bu adam ne yaptı size bu adam sizin şeyinize tekerinize çomak sokmaktan başka Ümit Özdağ ne yaptı AKP'nin tekerine çomak soktu onun için bu başına gelen ve bu bir muhalefet partisi lideri ya böyle bir şey olabilir mi bunu siz Almanya'da Fransa'da efendim İtalya'da Avrupa Birliği'nde demokrasinin hukukun olduğu bir ülkede böyle bir şey görebilir misiniz bu nasıl bir iştir yani bu ülkenin demografik yapısı bozulmasın diye söylediği sözlerden ve bu savunduğu şeyin Ak Parti'nin çıkarına efendim çünkü seçmeni etkiliyor çünkü söyledikleri doğru bizim Suriyeliler hakkında söylediğimiz her şey doğru kardeşim. Her şey doğru. Ümit Özdağ'ın söyledi de doğru. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bireyinin söylediği de doğru. Diğer partilerin söylediği de doğru. E doğru olan şeyi sen millete hapse atarak, sen milletin önünü tıkayarak engelleyemezsin. Engelleyemezsin. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey mümkün değil.